Herkese merhaba arkadaşlar, sizlere Survivor ile ilgili yaşanan son gelişmeleri aktarmaya devam ediyoruz. Survivor Yağmur'un yarışmadan kazandığı para şok etti. Balya balya parayı valize koydu, sığmaması muhtemel. Kuyumcuda bu kadar yok. T V sekiz ekranlarının en sevilen yarışmalarından biri olan Survivor'dan bir gün önce ayrılan Yağmur Banda'nın yarışmadan kazandığı para milyonlara büyük şok yaşattı. Balya balya parayı valize koyan Yağmur Banda'nın valizine paraların sığmadığı da konuşulmaya başlandı. Kuyumcudan bile daha çok kazanan altın, dengelerin değişmesine neden oldu. Peki, Yağmur Banda ne kadar kazanç sağladı? Acun Medya tarafından ekranlara gelen Survivor All Star yarışmasının son bölümü dün akşam ekranlara gelmişti. Bir elemenin bir de ödül oyunun oynandığı Survivor yarışmasında, ödül oyununu kazanan takım gönüllüler olmuştu. Survivor yarışmasına ve hayallerine veda eden isimse Yağmur Banda olmuştu. İşte Yağmur Banda'nın Survivor sürecinde kazandığı para. Survivor yarışmasından elendiğini duyan Yağmur Banda gözyaşlarına boğulmuştu. Banda, bu anı yaşayacağımı hissetmiştim. Ağlamamak için söz vermiştim. Çok üzgünüm ama karakterimden ödün vermedim. Buraya çok alışmıştım. Gözyaşlarımı tutamıyorum maalesef. Sabah burada uyandığımda arkadaşlarımı görmeye çok alışmıştım. Burada bir ailemi geride bırakıyorum, sözlerini dile getirmişti. Yarışmacıların ise Survivor yarışmasında belli bir ücret kazandığı eski yarışmacılar tarafından açıklanmıştı. Yağmur Banda'nın ise üç buçuk ayda kazandığı ücret ağızların açık kalmasına neden oldu. İşte merak edilen tüm detaylar. Survivor yarışmasının ilk bölümlerinde Nisa Bölükbaşı bir hastalık geçirmişti. Hastalık süreci boyunca yarışmada olmayan Nisa Bölükbaşı'nın yerine gelen Yağmur Banda, hayranlarını sevindirmişti. Yedeklerden katılacağı bilinen Yağmur Banda iddialara göre on iki bin liraya imzaları attı ama as kadroya geçince bu ücret on sekiz bin lira oldu. Haftalık on sekiz bin lira kazandığı iddia edilen Yağmur Banda üç buçuk ayda ise iki yüz elli bin lirayı aşkın ücret kazandı. Kuyumcu kasasında bile bu kadar paranın olmadığı gündeme bomba gibi düşerken ağızlar açık kaldı. Bu kadar yüksek meblağları hak etmediğine dair yorumlarda bulundular. Sizler Yağmur Banda'nın kazandığı para hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı ve düşüncelerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayınız.